Türkiye'de ve Türk dünyasında son yıllarda gittikçe yaygınlaşan bir inanç akımı var. Tengriciler diyorlar, bazen Tengrizm diyorlar. Tanrı inancı deniliyor, yani türlü adlarla aynı kavram anlatılıyor ve genel bakış olarak da Türkler birçok Türk ülkesinde atalar inancına dönüyorlar. Türkiye'de de son yıllarda birçok yerde bunu görüyoruz. Ataların inancına dönmek, temel yaklaşım bu. Peki ataların inancına dönerken bugünün bilimlik gelişmelerinden yararlanarak Tengriciliği nasıl anlatabiliriz? Nedir Tanrı inancı? Bunu bir özet olarak anlatalım. Önce Tanrı inancında Tanrı nasıl anlaşılır? Bu çok önemli. Çünkü Tanrı inancı diyoruz peki ama bu Tanrı inancının Tanrısı nasıl bir kapsamda, nasıl bir anlatımla ortaya konulabilir? Öncelikle Türklüğün temel kaynağı olarak gördüğüm bugün, yarın değişebilir ama bugün ondan daha değerli bir kaynak yok. Orkun yazılarına baktığımız zaman ilk okunan da Tengri ve Türk sözcükleriydi. Tengri derken Bilge Kağan, Bilge Kağan'ın oğlu Bilge Tonyukuk ve yazan Yolul Tekin Tengri sözüyle göğü ve yaratanı kastediyorlar. Çünkü zaten yaratan göğün kendisi. Yani Tengri hem gök ayrıca da yaratan anlamına kullanılıyor. Kök Tengri biçiminde de bir anlatım var. Kök Tengri ya da Tengri yani gök, o sonsuzdur, mengüdür ya da bengüdür. Başlangıcı ve sonu yoktur, ucu bucağı yoktur. O zamanı yaşar ama kişioğulları ölümlüdürler. Biz bugünün bilimiyle de konuya baktığımız zaman şöyle anlıyoruz. Gökte, uzayda, kozmozda ne dersek diyelim sonsuz bir varlık var.
Bu güzel dünyamız, bu mavi gezegen aslında Güneş denilen bir yıldızın çevresinde dönüp duran bir gezegen. Kendisi gibi başka gezegenlerle ve gök cisimleriyle birlikte Güneşin etrafında dönüyor. Güneş öylesine büyük ki çevresinde gezenleri ve onların çevresinde gezen uyduları toplamı Güneşin büyüklüğünün binde ikisi kadar. Gökbilim artık bize öğretti ki çeşitli gözlem evleri, gözlem uyduları bize şunu gösterdi. Bizim güneşimiz gibi yüz milyarlarca güneşten meydana gelen bir galaksimiz var. Gök adamız. Bir ucundan bir ucuna gitmek için yüz bin ışık yılı gerekiyor. Uzun dönem evren sadece gök adamızdan ibaret sanıldı. Söz gelimi yüz yıl önce böyle sanılıyordu. Ama sonra anlaşıldı ki hayır, yakınlarda bir Andromeda var. Çok yakın. O kadar yakın ki iki milyon ışık yılıyla oraya gidebilirsiniz. Sonra anlaşıldı ki hayır, galaksimizde bizim güneşimiz gibi irili ufaklı yüz milyarlarca yıldız yani güneş var. Bizim galaksimiz gibi yüz milyarlarca galaksi var ve bunun adına evren diyoruz. Yüz milyarlarca galaksiden meydana gelen bir evren. Bilim burada durdu. Bundan sonrası bilinmiyor. İzin verirseniz ben söyleyeyim. Bizim evrenimiz çok büyük ama sonsuz değil. Bizim evrenimizin bittiği yerde sayısız evrenler var. Sayısız evrenlerden meydana gelen bir varlık, sonsuz evrenlerden meydana gelen bir varlık, Tanrı evrenler olarak görüntüye çıkıyor. Bizim hem gözlemimize hem de bilincimize bu evrenler içinde kendisini gizliyor. Evrenler içinde sonsuz bilinç olarak ezelden beri var. Zaman ötesinden beri var. Zaman her evrenin kendi içinde ama Tanrı'nın zamanı yok. Tanrı zamanı yaşar diyor Bilge Kağan o görkemli yazıtında. Türk'ün Tanrı inancı bu. Bunu çağdaş bilimlerle bezeyerek anlatıyorum.
Bizim evrenimiz on üç milyar sekiz yüz milyon yıl önce Big Bang ile başladı. Sonra büyüyecek büyüyecek. Belli bir büyüklükten sonra tekrar küçülecek ve nokta haline gelecek. Tekrar büyüyecek, tekrar küçülecek. Ama bizim evrende bu işler yaşanırken başka evrenlerde başka işler yaşanıyor ve besbelli ki bizim evrenimizin yasalarıyla başka evrenlerin yasaları da farklı olabilir. İsterseniz adına tengricilik deyin, isterseniz tanrıcılık deyin, adı ne olursa olsun Türk'ün Tanrı inancına göre her olan biten yasalara göre olur. İçinde yaşadığımız bu güzelliklerini tattığımız dünya, tabii güzellikleri de var, çirkinlikleri de var, iyilikleri de var, kötülükleri de var. Yeryüzünde yaşayan bizler, biz kişi oğulları, biz insanlar, o sonsuz yasalar gereğince iyilik yaparsak evren bize iyilik yansıtır. Kötülük yaparsak da bize kötülük yansıtır. Dolayısıyla bu inancın temel erdem kuralı budur. İnsanlara iyilik yap, hayvanlara iyilik yap, doğaya iyilik yap. İnsanlara kötülük yapma, hayvanlara kötülük yapma, doğaya kötülük yapma. Doğaya kötülük nedir? Suları kirletmek, ormanları yok etmek, doğayı bozmak. Bunlar doğaya kötülüktür. Yaparsanız karşılığını doğa yansıtır. Türk inancı bu. Tanrı ile insan arasında haberleşme sağlayan bir peygamber bu inançta yok. Zaten bu inanç din değil ki. Kitap yok. Tapınak yok. Çünkü klasik dinler gibi bir din değil, bir inanç. Asla din adamı yok. Gerek de yok. Çünkü şu anlattıklarımı bilen Türkler için ayrıca bunları anlatacak <laughs> alimlere ne gerek var ki? Bu inanç atalardan çocuklara, oğullara sürekli bir devinim ile anlatıla gelmiştir. Kimi sapmalar, kimi bozmalar, başka dinlerle temastan meydana gelen çoğalmalar olsa da işin esası ve özü budur. Peki ölüm? Yaşarken ne yaparsak evren, yani Tanrı, yani gök bize onun cevabını verir. Madde bedenimiz ortadan kalktığında, enerji bedenimiz enerjiye doğru yolculuğuna çıktığında, ışık bedenimizle baş başa kaldığımızda, ışık bedenimizi iyiliklerle parlatmışsak uçmaya varırız ve Tanrı'nın o sonsuz gizemli ışığında mutlu yaşarız.
Ama eğer kötülüklerimiz çoksa ağırlaşırız, uçamayız, yeryüzüne yapışır kalırız, körmöz oluruz. Bu inancın bir takım kuralları da vardır. Bunlardan birisi yedi ata kardeşleri bir birlik meydana getirirler. Yedi ata içinde evlenmek yasaktır. Yani her Türk yedi atasını bilmelidir ki kardeşiyle evlenmek gibi büyük bir yanlışa düşmesin. Bu bugün Kuzey Türklüğünde yaşayan bir kuraldır. Güney Türklüğü özellikle Müslümanlıkla birlikte gelen Arap töresinin etkileriyle bundan uzaklaşmış, amca oğullarıyla, teyze oğullarıyla bile evlenmeler ne yazık ki yaygınlaşmıştır ve bu yanlıştır. Türk'ün inancının hayata uygulanması töredir. Töre ataların oluşturduğu, temelinde inancın olduğu bir bütünlüktür. Kök değerleri değişmemek üzere zamanda ve mekandaki değişmelerle birlikte değişebilir ve Türk devletlerinde esas itibariyle bütün dinler de Tanrı'nın var ettiği gerçeklikler olarak görüldüğünden ne dinlere kötü gözle bakılır, ne o dinin dindarlarına kötülük yapılır, ne de onların topluma baskı yapmalarının yolu açılır. Türk devletlerinin dini könüliktir, adalettir, mezhebi ise akıl ve bilimdir. Kısaca tengricilik budur. Türk inancı bütün dinler içinde de yaşayabilir ama o inanç dinler içine girince de dinleri dönüştürür ve yeniden oluştururlar. İslam içinde bunun örneği Türk Aleviliğidir, Bektaşiliktir. Ahmet Yesevi, Hacı Bektaşi Veli, Yunus Emre yoludur. O Türklerin Tanrı inancının yeniden oluşmasıdır. Başka dinler içinde de bu yapılabilir. Bu bilgilerin kendisine tengrici diyen kardeşlerim arasında yaygınlaştırılmasında yarar vardır. Ben Türk'ün İnancı adıyla bir bitik bitidim. Yani bir kitap yazdım ve yayınlandı. Ayrıca Azerbaycan'da o kitap Tanrı İnancı adıyla, belki de doğrusu buydu, yeniden yayınlandı ve orada da yayınlanması dolayısıyla güzel bir tören yapıldı ve Azerbaycan'ın aydınlarının birçoğu orada katılıp konuşmalar yaptılar. Tanrı bu. İnancımız bu. Tanrı Türkiye kut versin.